Herkese merhaba arkadaşlar. Yepyeni bir video ile geldim. Bugün sizlere bardak altlığı yapımından bahsedeceğim. Çok pratik, çok kolay ve kısa sürede örebileceğiniz bir tarifle geldim. Şöyle çay bardağımı hemen alayım, size göstereyim. Daha kalın bir iplikle örerseniz biraz daha büyük olabilir ama ben bu boyutu tercih ettim. Kartopu Koton Mix ipini kullandım. Hemen biraz içeriğinden bahsedeyim. %85 pamuk, %15 polyester bir ip. İsterseniz fazla uzatmadan başlayalım. Tarifimize başlayalım. İlk olarak 5 tane zincir çekiyorum. İlk çektiğim zincire batıyorum ve ilmek kaydırma ile birleştiriyorum burayı. İçine bir tane ikili trabzan yapıyorum ve bir zincir çekiyorum. Tekrar aynısını yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Şuradaki ortayı oluşturmuş olacağım şimdi. Bunu 8 kez tekrarlıyorum. Şuradaki ipi de şöyle birlikte alın ki ipimizi gizlemiş olalım. Arkada pot bir görüntü oluşturmasın. Sayalım kaç tane örmüşüz. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. örmüşüm. Bir zincir çekiyorum ve ilk başta yaptığım yere batıyorum. İlmek kaydırma ile birleştirdim. İpimi kesiyorum. Farklı bir renk ipe geçeceğim çünkü. Şöyle 8 tane boşluk olacak. Şu boşluklar. Zincir çektiğimiz yerler boşluk olarak sayılıyor. Şöyle buradan devam ediyorum.
3 tane zincir çekiyorum yukarı çıkmak için. Ve battığım yere bir tane ikili trabzan yapıyorum. Şu arkadaki ipi keselim artık. Şunları da öre öre kaybedeceğiz arkadaşlar. Bunları hemen kesmeyin. 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Burada 3 tane zincir çektim. Bir tane ikili trabzan yaptım. Şu 3 tane zincir çektiğim yer trabzanın bir tanesi olarak sayılıyor. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Bir sonraki boşluğa 2 tane ikili trabzan yapıyorum. Bu sırayı da böyle bitiriyorum. Şu ikinci sırayı örmüş oluyorum. Sıramın sonuna geldim. Tekrar 2 zincir çekiyorum. Ve şurada ilk başta zincir çektiğim yere, trabzan olarak saydığımız yere batıyorum. İlmek kaydırmayla burayı kapatıyorum. İpimi kesiyorum. Şimdi 8 tane gözümüz oldu burada. Üçüncü sıra şu mavi olan yer. Üçüncü sırayı böyle yapacağız. 3 zincir çektim. Olduğum yere tekrar ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Aynı olduğum yere iki tane ikili trabzan yapıyorum.
Başını doluyorum tekrar. Başını doladım ipimin. Sonraki göze iki tane ikili trabzan yapıyorum. Bir zincir çekiyorum. Tekrar iki tane trabzan yapıyorum. Üçüncü sıramda böyle olmuş oluyor. Sıramın sonunda da bu şekilde bağladım. Dördüncü sırama geldim arkadaşlar. Yani şurayı öreceğiz. Tekrar ipimi değiştirdim. Siz isterseniz tek renk iple de örebilirsiniz. Ben böyle renkli olmasını tercih ettim. İlk başladığımız yere sadece bir tane sık iğne yapıyoruz. Şurası. Buraya da 6 tane ikili trabzan yapıyorum. 2, 4, 6. Şuraya bir tane sık iğne yapıyorum. Ve tekrar şu V şeklinde şurada bir zincir çekmiştik bir önceki sıramızda. Buraya 6 tane ikili trabzan yapacağız. Şöyle tekrar göstereyim. Şurası V oluyor. Bu boşluğa bir tane zincir çektiğimiz boşluğa 6 tane ikili trabzan yapıyoruz.
5 6. Şuraya bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu şekilde sıranın sonuna kadar devam ediyoruz. Evet. Bardak altlığımız bitmiştir arkadaşlar. Dediğim gibi yapımı oldukça basit. Yani ben öyle düşünüyorum. Beni izlediyseniz teşekkür ederim. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.